Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda beklediğimiz gün gelmek üzere, sayılı saatler kaldı arkadaşlar. Daha öncesinde kırk bin puan toplayarak bin beş yüz myclub kazanma etkinliği vardı. Hani onları birçoğumuz elimizden geldiğince yaptı arkadaşlar. Bazılarımız aştı bile sınırları. Bazılarımız beş bin on binde kaldı. Bunlara karşılık topladığımız puanların karşılığında bizlere artık hediyeleri verecek Konami. Daha öncesinde yaptığı açıklamada hediyeleri on bir Haziran'da vereceğini söylemişti. on bir Haziran günü de arkadaşlar yarın, yani Perşembe günü. Bakalım, yani oyun açıldıktan sonra gelen kutusuna baktığımız zaman arkadaşlar hediyelerimizi göreceğiz. Yani en çok beklediğimiz gündü. Aylardır, haftalardır bu anı bekliyorduk. Yani bin beş yüz myclub etkinliğini yapmıştık. Artık ödüllerimizi ne zaman verecek diye beklerken o gün geldi artık arkadaşlar. bin beş yüz MyClub'ımıza kavuşacağız ama sadece bin beş yüz myclub değil. Yanında siyah toplar, altın top ve fazla puan yapan arkadaşlarım için de beş yıldızlı yetenek avcıları da olacak. Peki e, hangi puana ne ödüller vardı? kırk bin puan yapan arkadaşlarım bin beş yüz myclub artı dört tane siyah top artı bir tane de altın top hediyesini alacaklardı. Yani kırk bin puanı tamamladıysak bu hediyeleri alıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki elli bin puan yaptık. Bunlara ek olarak, yani az önce saydıklarımı alacağız. elli bin yaptığımızda bir tane de beş yıldızlı yetenek avcısı alacağız. Seçtiğimiz takıma ait. Diyelim ki yüz bin yaptık. O zaman bir tane daha beş yıldızlı yetenek avcısı olacak. Yetmedi, yüz elli bin puanı aştıysak da iki tane daha beş yıldızlı yetenek avcısı gelecek. Yani yüz elli bin puan yapan arkadaşlarım, e, dört tane beş yıldızlı yetenek avcısı alacaklar. Tabi diğer ödülleri de alacaklar arkadaşlar. Çoğunluk kırk bin puan ya da elli bin gibi puanlar yaptığı için, e, ben de örneğin elli iki elli üç bin gibi puan yapmışım arkadaşlar. Yani benim gibi puan yapan arkadaşım ne ödül alır? Yani elli iki elli üç bin, altmış bin, yetmiş bin, hani yüz bin olmamış, elli ile yüz bin arasında yapanlar şu ödülleri alacaklar. bin beş yüz myclub, dört tane siyah top çekilişi, bir tane altın top, bir tane de beş yıldızlı yetenek avcısı. Ben Barcelona kulübünü seçmiştim arkadaşlar. Yetenek avcısını da Barcelona kulübünden verecektir. Diyelim ki kırk bini geçtik ama elli bin olmadı. Hani kırk üç bin, kırk beş bin, kırk dokuz bin, kırk dokuz bin yedi yüz elli, hani böyle sınırda kalan arkadaşlarım da olmuş. Peki bu arkadaşlarım ne alacak? kırk bini tamamladıkları için ama elli bin olmadı. kırk bini tamamlama ödüllerini alacaklar. bin beş yüz myclub, dört tane siyah top, bir tane altın top, bu hediyeleri alacaklar. Tabii ki kırk bini bulmamış arkadaşlarımız olabilir. on bin, yedi bin ya da on beş bin, yirmi bin. Herkes topladığı puana göre arkadaşlar hediyelerini alacak. Yarın Oyun güncellendikten sonra oyun açıldığında gelen kutumuzda bu hediyeleri bekliyor olacağız. Yarınki ikonlarda kullanabiliriz. Önümüzdeki hafta güzel bir kulüp selection gelirse ki yarın açıklanacak, diliyoruz yani güzel bir kulüp selection gelir. E, orada da kullanabiliriz. Güzel bir hediye, bin beş yüz myclub hediyesi. Yani kırk bin puan kasan herkes bin beş yüz MyClub'a yarın kavuşuyor sonunda. Yani e, <laughs> açıkçası uzun süredir beklediğim bir hediyeydi arkadaşlar benim de. Bir yandan bu anlamda heyecanlıyım. Bir yandan ikonlar gelecek. Onları bekliyoruz. Hani Real Madrid ikonlarının gelmesi bekleniyor. Orada da bu MyClub'ları açıkçası birçoğunu kullanmayı düşünüyorum. E, sizlerin e, bunlarla ilgili görüş ve yorumlarınız nelerse arkadaşlar belirtebilirsiniz. E, yaptınız mı? kırk bin puan kasabildiniz mi? Ya da aştınız mı? E, baktığımız zaman sıralamalara yüz elli bin gibi yapan arkadaşlarımız olmuş. Hani Türkiye'den de olsun, yabancılardan da olsun. Gördüğümüz kadarıyla iyi puan kasanlar olmuş. Diliyoruz ki herkes en az kırk bin puana ulaşmıştır ve herkes en az bin beş yüz MyClub'a kavuşur. Çünkü MyClub biriktirmek çok zor. Yani ka-, parayla satılan bir şey sonuçta. bin beş yüz MyClub'ı da parayla almış olsaydık, e, epey bir para verecektik bunun karşılığında. En azından bu şekilde oyunun içerisinden de bu MyClub'ları kazanmış olduk. Umuyoruz ki ilerleyen zamanlarda tekrar böyle MyClub etkinliği olur ve MyClub'lar biriktiririz. Gelen MyClub'ları da e, mantıklı kullanmamız gerekiyor tabii ki. Yarın ikonlarda hani hepsini harcayayım, daha fazlasını harcayayım isteği oluyor bir gün. Sonraki gün diyorum ki aman kendini tut, boş ver. Önümüzdeki hafta güzel kulüp selection gelir. Sonra bir bakıyorum ya boş ver, ikonlar için harcayayım diyorum. İnanın ben bile her gün fikirleri, fikir değiştiriyorum bu anlamda. Sizin düşünceleriniz, düşünceleriniz nelerdir arkadaşlar?